Selam arkadaşlar. Saçım şu anda ıslak çünkü banyodan çıktım. Saçımı kurulayıp geliyorum. O istediğiniz an gelmedi çünkü. Şu an 28 aboneyim ve 28 aboneden 30 aboneye çıkarsam çok güzel olacak. Neyse, saçımı kurutup geliyorum. Evet arkadaşlar, bugün mahalle tanıtımı yapacağım. Arkadaşımın yüzü inşallah gözüküyordur arkadaşlar. Görmüşüzdür. Yani görmediysek de gösteririz. Neyse, ben durduruyorum videoyu. Lan. Mahalle tanıtımı yapmak için dışarı çıkmam gerek. Neyse, ben durdurayım. Evet arkadaşlar, buradayız. Osman. Gördünüz Osman'ı. Ne?
Ben senin burada ne var?
Ne iş? Aa, şey mi? <laughs> Evet, mahallenin küçüğü Rüzgar. <laughs> Küfretme sakın.
Değil, enseyi kapa.
Ne bir daha de?
Kedinin yüzü. Endeki
Evet arkadaşlar, Mıstık'ın yüzünü görmek istiyorsanız 30 abonede görürsünüz. Şu an yarısını görebiliyorsunuz. 30 abonede hepsini göreceksiniz. Ömer'in yüzü de 35 abonede göstereceğiz. Şu an yarısı gözüküyor. Mahallede böyle zaten. Tamam, az bir dur. Böyle. Dünyanın en iğrenç içeriği olabilir.
Berat, yarın doğum.
Yarın doğum günün mü var?
Ben gelmeyeceğim bunu.
Hoppala, göster <laughs> yüzünü.
Dur, dur ben de geçeyim.
Lan yüzün mü gözükür? Sen öne geçme.
Bir şey olmaz.
Olur, 35 abonede göstereceğim.
Ben
Minecraft çekmemi istiyorsanız 50 abone yeterli. Lan.
Onu birini Aa, boklu lan.
Bu ne lan? Bokluymuş harbi. <laughs> Yeminle. Birazcık da yolu çekelim. Reklam olmasın diye arabaları çekmiyorum he.
Fıstık nerede?
Ne? Uzak diyarlarda. Arabanın logosunu çektim reklam olsun diye.
Çek kardeşim çek.
Çekiyorum. Atla. Atla hadi, bak gaza geliyorsun hadi.
Çek kardeşim çek.
Hadi.
Parkur X.
Evet, yorulduk, oturuyoruz. Osman da burada. Ben de buradayım. Ben videoyu durduruyorum, sen de beğeniyorsun. Evet, 5 dakika sonra çıkmaya başardık. Ömer'in yüzü böyle ama siz editten dolayı görmüyorsunuz şu anda. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ben videoyu kapatıyorum. Siz